Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. on ikinci sınıfların birinci dönem ikinci yazılı provasını atmıştım zaten. Hatta bu hafta sınavlar başladı biliyorsunuz. Ondan önceki hafta atmıştım. Ta geçtiğimiz çarşamba, perşembe o dönemde atmıştım biliyorsunuz. Herkes hazırlandı, girdi, bomba sonuçlar gelecek inşallah. Fakat e, yarın var. E, sonraki hafta var değil mi? Yılbaşından sonraki hafta. E, sınavlar devam ediyor. Doğal olarak on ikinci sınıflara ikinci bir provayla karşınızdayım arkadaşlar ama hocanın dolabından aldık diyeceğimiz formatta bir ikinci yazılı. Doğal olarak gelin nokta atışı yapalım. Satır satır ne varsa onu konuşalım. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz on ikinci sınıfta mutlaka ama mutlaka ne olursa olsun bir hikaye anlayışı sorulacak. Cumhuriyet dönemi hikaye anlayışı garanti gelecek arkadaşlar. Şimdi öncelikle Cumhuriyet dönemi hikaye anlayışlarının neler olduğunu bir konuşalım. Sonrasında beraber bomba gibi ilerleyelim. Mesela Cumhuriyet dönemi hikaye anlayışı dendiği zaman aklına ne gelir? Bireyin iç dünyasını esas alanlar. Bireyin iç dünyası diye yazdım arkadaşlar. Dikkat. Hatta durun ben size şu artistliği yapayım. Peki. Peki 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 peki. Bu artistliği hak ettiniz. Bu artistliği hak ettiniz. Geliyor. Şimdi arkadaşlar Cumhuriyet dönemi hikaye anlayışlarına baktığımız zaman T, B, M, M. T, B, M, M aklımıza geliyor. Hocam Allah'ını seversen mecliste ne işimiz var ya? Sen sınav hazırlığı yapsana, mecliste ne işimiz var deme. Şimdi arkadaşlar T toplumcu gerçekçi. B bireyin iç dünyasını esas alanlar. M milli edebiyat anlayışını sürdürenler. Milli edebiyat zevk ve anlayışını diye de anlayabilirsiniz, alabilirsiniz. Modernist, postmodernistler. T B M M bizim akrostişimiz arkadaşlar. Unutmayın, bitti. Tek tek bireyin iç dünyasını esas alanlar, toplumcu gerçekçiler falan tek tek abartmaya gerek yok arkadaşlar. T B M M bizim burada şifremiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi algılayabilirsiniz, saygı duyarız ama toplumcu, birey, milli ve modern bitti. Cumhuriyet dönemi hikaye anlayışları budur abi, bitti. yüzde yüz gelecek. Tabii ki geçtiğimiz pazartesi, salı, çarşamba, perşembe sınava girenler artık girdiler. Onlar ilk provayla girdiler. Bu ikinci provayla da ikinci hafta girecek olanlar çok rahat edecekler. Bu parça hangi hikaye anlayışıyla yazılmış olabilir diyor. Bakalım. Elbiselerini masanın üzerine atıvermiş. Pijamasını, ceketini giymemişti. Yatağın yanındaki sandalyeye iliştim. İçim bir tuhaftı. Ona bakamıyordum fakat onunla doluydum. Tıpkı çok eskiden bir defa daha olduğu gibi. O zaman daha küçüktü. Tifoya tutulmuştu. Ateşi vardı, sayıklıyordu. O şimdi bunu hatırlamaz ki. Karlı bir Şubat gecesi doğmuştu. Yav oğlumuz oğlumuz. Çok önemli değil. Tabii ki eser adını burada bilmemize gerek yok. Bunu artistik olsun diye söyledim. Gerek yok eser adına. Tarık Buğra oğlumuz. Burada arkadaşlar bireyin iç dünyasını esas alan anlayış, hikaye anlayışıyla yazılmış. Bunu nasıl anlarız? Ya bir ağa köylü dese, bir mücadele olsa, bir sorun ele alınsa toplumcu gerçekçi deriz. Memlekete vurgu yaparsa milli edebiyat deriz. Neyin peşindeyiz? Gayet net. Neyin peşindeyiz ya?
Modernist, postmodernistlerde zaten bir bilinç akışını falan hissedersin. Ne dediğini anlayamazsın yani metnin. O yüzden modernist diyebilirsin çok rahat. Ama burada birey var yani. Bireyin iç dünyasının esas alınması var. Bence çok net bir soru, güzel bir soru. Çok işimize yarayacak bir soru arkadaşlar. Bir de bir. Geldik ikiye. Bu garip bir soru tarzı. Yani aslında çok da on ikilerde bu tarz sorular sorulmuyor ama örnek kitapçıkta bu yayımlandığı için arkadaşlar benzeri bir soruyla karşınıza geldim. Şimdi bu şeyin nazım birimi diyor. Nazım birimini şuradaki birden hatırlamalısınız. Nazım birimi bir, iki, üç, dört. Ha, sayısı bir, iki, üç, dört. Tamamdır. Nazım birimi dörtlük arkadaşlar. Tamam, cebinizde lütfen kalsın. Buraya kadar her şey yolunda. Nazım türü yani konusu. Yiğidin eğisini nereden bileyim? Yüzü güleç, kendi yaman olmalı. Kasabet serine çöktüğü zaman gönlünün gamını alan olmalı diyor. Yiğit diyor. Savaş diyor. Yamanlık diyor. Er meydanı diyor. Er. Neyin peşindeyiz ya? Gayet net. Nazım türünden kastımız şu arkadaşlar, konusu. Bu bir koçaklama örneği arkadaşlar. Dikkat. Bu bir koşma belli ki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir daha bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on. Evet, on bir hece ölçüsü diyebiliriz. İlkinde çok uymamış ama on bir hafif hafif gitmiş. Yani koşma formatında yazılmış. Ölçüsüne baktığımız zaman bir hece ölçüsü vurgusu yapabiliriz. Yiğidin e'sini, şu e'sindeki i'yi öldürsek, e'sini desek fena olmaz. Onu yakalayabiliriz heceyi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, on bir hece ölçüsü aslında bu arkadaşlar. Sadece ilk dizede bir daha bir sayalım yanlış olmasın. Ünleri sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, ilk dizede sadece ufak bir ölçüyü kaçırmış ama devamında on bir hece ölçüsünü hissediyoruz. Uyak örgüsüne baktığımız zaman ilk dize ne olursa olsun, ilk dizede ne yazarsa yazsın A harfini veriyoruz. İkinci dize eğer aynı uyaklanmışsa o dizeyle ona da A deriz. Ama bakın bileğim olmalı. Hayır, B değil mi? Aman dikkat. Zaman, buna da C diyeceğiz. Bu olmalıya B dediğime göre buna da B diyeceğim. A, B, C, B gibi bir görüntü. Bozuk. Bayağı bir öyle bir örnek almışım ki her şeyi çıkmış arkadaşlar. Her şeyin standartını bozmuş yani. Uyak örgüsüne A, B, C, B diyebiliriz arkadaşlar. Aslında uyak örgüsüne isim vermeliyiz. Yani A, B, A, B olmalı ki ben buna çapraz diyeyim falan. Burada onu da kırmışlar. Uyak ve redife bakalım arkadaşlar. Gelin isterseniz onu inceleyelim. Oradan bir yol tutturmaya çalışalım. Geldim. Bileyim olmalı, zaman olmalı. Şimdi bileyim ve zamanlarda bir şey yok aslında. Yaman olmalı, alan olmalı. Olmalılar arkadaşlar, aman dikkat. Şimdi yaman kelime kökü zaten. O yüzden olmalılar redif olarak alınmalı. Yaman ve alanda iki ses benzediği için de burada bir tam uyak söz konusu. Cepte kalsın arkadaşlar. Tek ses benzerliği yarım uyak. İki ses benzerliği tam uyak. Üç ve fazlasıysa zengin uyak olarak geçecek. Cebinizde kalan. Şimdi ikinci soru bence cepte. Hata yapmayacağınızı düşünüyorum. Gayet netiz. Tamam, hikaye anlayışları gayet net arkadaşlar. T B M M şifresini unutmayın. Yani bu kullanılmadan, yayılmadan her tarafa arkadaşlar, aman dikkat. Bizden olduğu, orijinal olduğu bir görülsün. T B M M artistik devam. Aman dikkat geldi göçe yazım yanlışlarını bulun bakalım, bulabiliyor musunuz diyoruz. Sen de benim kadar heyecanlı mısın?
Sende de D'nin üzerine bir daha D daha getiriyorsunuz. Oluyorsa bitişik, olmuyorsa ayrı. Mesela sende de benim kadar heyecanlı mısın? Olmuyor. Ayrı olması lazım, yanlış yazılmış. Tamam, taktik orijinaldir arkadaşlar. Daha D'nin üzerine bir daha D daha getiriyorsunuz. Oluyorsa bitişik, olmuyorsa ayrı yazıyorsunuz. Yani kapattım baktım çok ilkel o. Çok eskide kaldı. Öldü o. Artık o kullanılmamalı, zaman kaybı o. Yoksa üzerindeki vişne çürüğü kazak gibi durgun musun? Vişne çürüğü ifadesi renk adıdır. Renk adları bitişik yazılır arkadaşlar. Vişne çürüğü, bal köpüğü, fil dişi gibi. Devam. Bir tarafta hayaller kurarken diğer tarafta oysaki ile başlayan cümleler kurmamalıydı. Oysaki ifadesi son bahçemi şifresindeki o'dur. Yani oysaki'nin bitişik yazılması lazım. Geçenlerde gittiği Türk Dili Kurultayı'nda aldığı notları okudu diyor. Kurultay, aman dikkat, çalıştay değil mi? Sempozyum, bilgi şöleni. Bunlar büyük harfle başlamalı. Aldığı notları okudu. Varlık dergisinin, derginin adı büyük yazılır. Derginin D'si değil. O küçük olmalı. Burada da kesme işareti kullanılmamalı. Son sayısında gördüğü şeylerdi. Ankara'nın Çankaya ilçesine doğru gidiyordu diyor. Çankaya ilçesi derken i'yi küçük yazacağız. Aman dikkat. Gelen eki de kesmeyle ayırmayacağız. Çünkü il, ilçe, köy, belde, semt bunlar özel ada dahil okunmaz. Yani kesinlikle arkadaşlar küçük harfle başlamalı. Yani il sözcüğü küçük olmalı. Yoksa il adını tabii ki küçük yazamayız. Peki hocam başka da bir yazım yanlışı şöyle bakalım, göremiyoruz. Gayet yerinde. D'nin yazımına hazır olalım lütfen. Renk adları bitişik cepte kalsın. Dergi, kitap, gazete adları büyük yazılır. Kendileri değil. Bu da lütfen cebinizde dursun. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Birinci dönem ikinci yazılının ikinci provasıyla karşınızdayım. Birinci provasını yapmıştık. O zaten sınav için fazlaca yeterli. Ama ikinci hafta girecekler unutmasınlardı. Yani bakalım hocam yeni sıcağı sıcağına soru yok mu? İşte hocanın dolabından aldık dedirtecek sorular bunlar. Çok iyi formatta. Ne diyor? Bu dizelerde görülen edebi sanatı yazın diyor. Edebi sanatlarda her şeyi bilmenize gerek yok. Hatta yani üç dört tanesini bilmeniz yeterli. Lütfen arkadaşlar kasmayın. Edebi sanatın sonu yok ki. Rücusu, aksi. Allah aşkına. Leffü neşri mürettep. Hadi bakalım. Leffü neşri mürettep ne abi Allah aşkına? İştikak, iktibas bu ne? Teşhis, teşbih, istiare bunları cebe koyacaksın. Hüsnü talil, tenasüp, tevriye altı yedi tane. Hadi iki de benden sekiz dokuz. Rahat elli tane edebi sanat var. Çok rahat elli tane rahat sayabiliriz. Hangi birini bileceğiz? Abi sınav odaklı gidişatta A Y T'de bile bakın. A Y T edebiyatta bile derya deniz bir sürü edebi sanat var. Adamların sordukları belli. En artistik soru iki bin on dokuz olmalı. İrsali mesel sorusuydu. En artistik oydu. Onun dışındaki edebi sanatlar teşbih, teşhis, teşbih, teşhis, istiare, teşbih, teşhis. Bu abi. İntak. Bu. O yüzden kasmayın Allah aşkına. Bu akşam ışık olduk, renk olduk, ses olduk. Yeniden kışla olduk, asker olduk, tüfek olduk. Kışla, asker, tüfek. Tamamdır. Birbiriyle alakalı kavramları kullanıyorsanız ona tenasüp diyoruz. Tenasüp demek Türkçe karşılığı uygunluk demek arkadaşlar. Lütfen cebinizde kalsın, olur mu? Birbiriyle alakalı sözcükler tenasüp sanatını bize lütfen hatırlatsın. Peki haydi hocam seri gitmeye çalışıyorum. Teneffüs arasında bile bitirebileceğiniz bir yazılı hazırlığı olmalı. Yoksa elli dakika, kırk dakika, otuz dakika, altmış dakika çok rahat çekilebilir arkadaşlar. Neden olmasın? Ama kısa sürede öğle arasında bile rahat rahat bakıp sınava girmenizi istediğim bir video bu. Bu şiir hangi şiir anlayışıyla yazılmıştır? Bu anlayışın temsilcileri bakın arkadaşlar. Gözünüzde lütfen büyütmeyin. Hem A Y T edebiyat için kullanıyorum hem sınavınız için. Abi sonu yok. Şiir verecek, ben şairini bileceğim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yeryüzünde bunun örneği yok. Böyle bir şey yok. Şiiri okuyor mesela ilk dizeyi. Attila İlhan abi kesin. Mümkün değil arkadaşlar. Böyle bir şey yeryüzünde yaşanmadı. Şiire bakıyor mesela. Lan bu kesin Cemal Süreya ya. Bakıyor Cemal Süreyya. İmkansız ya. Böyle bir şey yok. Çok bilinen şiirlerini herkes söylüyor zaten. Bilinen şiirler, bilinen dizeler. Bunlara zaten yürüyebiliriz. Atıyorum Cemal Süreyya. Yüzlerce şiiri var. Hiç duymadığım bir şiirini seçip koyduğum zaman abi kesin Cemal Süreyya. Mümkün değil. Doğal olarak sizden ricam tipik grupları çok iyi bilin. Bunlardan bir tanesi garip şiiridir ki bu sorunun da cevabı olan garip şiirinden bahsediyoruz. İşim gücüm budur benim. Gökyüzünü boyarım her sabah. Dalgacı Mahmut şiiri bu, dikkat. Hepiniz uykudayken uyanır bakarsınız ki mavi. Deniz yırtılır kimi zaman. Bilmezsiniz. Kim diker? Ben dikerim. Ha, yani böyle acayip, sade, basit, sade, alelade diyorlar ya. Basitlik, sadelik, aleladelik bu. Baktınız ottan, çöpten, böcekten bahsediyor. Alakasız bir konu. Gökyüzünü ben diktim falan. Masayı oradan ben kaldırdım. Alakasız bir konu. Basit bir dil. Anlaşılır bir şey. Tam bir düzen yok. Bakın dikkat. Uzun dize, kısa dize falan alakasız. Al sana garip şiir işte. Birinci yeni diyebiliyoruz ona. Garip diyebiliriz. Hepsi aynı kapıya çıkar. Garip hareketi diyebiliyoruz. Hatta garipçiler de diyoruz. Şurada hareketi mi yazıyor hocam Allah'ını seversen? Evet. Şimdi bu anlayışın temsilcileri demişiz. O M O şifremizi biliyorsunuz. Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday ve Oktay Rıfat Horozcu arkadaşlar. Cebinize lütfen kalsın. İşte sınav sorusu. Garip şiirin sorulma ihtimali çok yüksek. Lütfen cebinizde kalsın. Geldik altı. Aşağıdaki şiirlerin şairlerini karşılarına yazınız. sekiz yüz otuz beş satır. Kalemin rengi değişmeli yoksa olmaz. sekiz yüz otuz beş satır. Nazım Hikmet Ran arkadaşlar. Bursa'da Zaman. Ama dikkat Ahmet Hamdi Tanpınar. Çocuk ve Allah. Fazıl Hüsnü Dağlarca, Sebil ve Güvercinler, Ziya Osman Saba, Geceleyin Bir Koşu, İsmet Özel, Garip, aman dikkat arkadaşlar, Orhan Veli Kanık, Üvercinka, Cemal Süreya, Duvar, Attila, İlhan, lütfen cebinizde kalsın. Bu. Bunları cebe koyuyorsun, giriyorsun sınava abi. Arkadaşlar bütün mesele bizde. Bütün mesele bu kafada kafada. Zihinde, sizde yani olay sizde. Ne kadar büyütürseniz o kadar kötü sonuç alırsınız. Bu hep böyle. Hayatın her alanında böyle. Aman Allah'ım hocam ben ne yapacağım? Kesin kötü sonuç abi. Çok nadir burada başarılı olan. Yeterli yerden çalıştık. Doğru yerden çalıştık. Hazırız hocam, bitti. <coughs> Yani kafanızda şu olmalı. Ben elimden geleni yaptım, bitti. Bu rahatlık olduğu müddetçe strese de girmezsin, rahat bir hayatla sürersin. Sınavlarda asla sıkıntı yaşamazsın.
Bu. Abi sen bu sınav için çaba harcadın mı? Evet, bitti, rahat ol. Harcamadıysan eyvallah, saygı duyarım. Hiç çalışmadıysan telaş, stres olabilir. Çok normal. Peki, peki bitiriyoruz. yedi soruydu bu. Gerçek yan mecaz anlam noktasında şu ifadeleri bir arayalım tarayalım demişiz. Tomurcuklar dün patlayınca sevindik. Pat! Bildiğimiz anlamda patlamak mı? Hayır. Gerçek anlam değil. Peki somut mu soyut mu? E tomurcuğun patlaması somut. O zaman yan anlam arkadaşlar. Taktik bu. Televizyonu açmak için bastığı düğme bozuktu. Düğme. Bildiğimiz anlamda düğme mi bu? Hayır. Gömleğin düğmesi ne olur değil mi? Bildiğimiz anlamda düğme o. O gerçek anlam. Değil mi? Evet değil. Gerçek anlam değil. Mecaz mı? Şey soyut mu somut mu? Somut. O zaman yine yan anlam. Dikkat. Yüreği yanıyor. Yanmak, alev almak mı? Gerçek anlam mı? Hayır. Akla ilk gelen anlam mı? Hayır. Temel anlam mı? Hayır. Esas anlam mı? Hayır canım. E o zaman somut mu soyut mu? Soyut. Yüreğinin yanması soyut. O zaman mecaz. Soyut bir şey varsa M yaptım onu parantez içerisinde mecazı soyut diye anlattım. Yan anlam içinse somut olması şart. Çamaşırların kuru oluşu onu mutlu etti diyor. Kuru, ıslağın zıttı. Islak değil demek istiyor. E tamam, o zaman bu da akla ilk geldiği anlamda gerçek anlam. Bitti. Olay bundan ibaret. Şimdi arkadaşlar tekrar tekrar vurguluyorum. Geçtiğimiz hafta on ikinci sınıflar sizler için arkadaşlar birinci dönem ikinci yazılının ilk provasını atmıştım. İçiniz rahat olsun. İkinci provayı da şimdi beraber yapmış olduk. Hocanın dolabından aldık diyeceğimiz formatta sorulardı bunlar arkadaşlar. Bunları da eklerseniz ilk yazılı videosuna bomba gibi olur. Çok uzatmayayım, yeteri kadar uzattım. Bu kısalık, bu süre fazlasıyla yeterli. Şöyle güzel bir tekrar edin. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bir milyon dört yüz bin olduk bugün itibariyle. bir milyon dört yüz bine ulaştık. iki üç yıllık süre içerisinde zaten iki bin on sekiz sonrası bir milyonu geçmiştik. Çok kısa sürede yaptık bunu. Sonrasında dört yüz bin daha eklendi. Hedefimiz bir buçuk milyon. Şu an için yakın hedef o. bir buçuk milyondan sonra da iki milyona bir selam göndereceğiz. İnşallah ona da en kısa zamanda ulaşmak istiyoruz. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. E o zaman haydi yorumlarda görüşelim yorumlarda. Hadi kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar.